Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bir açıklama yaptı. Müfredatta bazı değişiklikler olacak, hatta köklü değişiklikler olacak. Bunların detaylarının vakti geldi. Öncelikle böyle bir değişikliğe neden ihtiyaç oldu onu söyleyelim sevgili arkadaşlar. Müfredat değişikliği kaçınılmaz bir şeydir ve bizler de açıkçası Kasım-Aralık aylarında bu açıklamayı bekliyorduk. Bu değişim kaçınılmaz neden? Sürekli olarak teknolojiyle beraber konular da ilerliyor. Farklı noktalara geliniyor. O yüzden anlatım tekniklerinin değiştirilmesi lazım. Şöyle bir örnek vereyim. Eskiden trigonometrik değerler bilinmezken öğrencilere trigonometride işte sinüs 37, sinüs 41, sinüs 51 hesaplatılırdı. Bunun bir tekniği vardı. Ama daha sonra bunlar teknolojiyle kendiliğinden hesaplanabilir ana gelince işte bilgisayarlar yardımı vesaire artık bunlara gerek yok dendi ve teknolojide bunlar kullanılacağı için artık sinüs 30'u 60'ı 45'i bilmek yeterli dendi. Bunun gibi sürekli olarak bir gelişim içerisinde. Ancak bizim müfredatımızdaki şu anda yapılacak olan değişikliğin en büyük sebebi yine Yusuf Tekin'in söylediğiyle söylüyorum. Müfredatta çok fazla sıkışmışlık var. Konular çok fazla birikiyor. Aslında iki konu birbirine bağlı. Zaten teknoloji ilerliyor. Günlük olarak ilerliyoruz ve bazı şeyleri artık günlük hayatta öğreniyoruz. O zaman bunları müfredattan çıkartmanın, biraz sadeleştirmenin zamanı geldi. Sadece bu da değil. Bazı konular işte ortaokulda, lisede tekrar tekrar anlatılıyor. Buna da birazdan değineceğim. Bunlar da müfredat değişikliğinin temel sebeplerinden. Öncelikle bazı konular eklenecek, bazı konular çıkartılacak. Neden? Bu sıkışmışlığın önüne geçilmek isteniyor. Özellikle 9. sınıflarda denklem ve eşitsizlikler denilen bir konu var. Ben buradan konu çıkartılmasını isterim. Neden? Denklem ve eşitsizlikler dediğimiz konu normalde işte doğal sayılardan, EBOB-EKOK'tan, problemlerden, her şeyden bahsediyor. Yani ilköğretim yıllarında öğrendiğiniz her şeyi o kısımda tekrar ediyorsunuz. Bu da oradaki müfredatlı konuları çok şişiriyor. Öğretmenler denklem ve eşitsizlikleri çok hızlı bir şekilde geçmek zorunda kalıyorlar. Halbuki bu konuların çoğu ortaokul yıllarında detaylı olarak açıklandı. Dolayısıyla bazılarını alabiliriz kenara diye bir düşünce gelişebilir. Mesela problemler konusunu düşünün lütfen. Eskiden ayrım çok netti. İşçi havuz problemleri vardı, formülleri vardı, bilmek gerekiyordu. Hız hareket problemleri vardı, formülleri vardı, bilmek gerekiyordu. Ancak günümüzde dikkat edin lütfen, özellikle yeni nesil dediğimiz soru tarzlarının gelmesiyle problemler konusu diğer konularla çok fazla birleşti. Diğer konularla çok birleşince üslü sayılardan karşınıza bir problem konusu gelebiliyor. Dolayısıyla problemlerin konumu artık kalktı. Belki de işte sayı problemleri, kesir problemleri diye böyle peş peşe vermeye gerek yok, artık şöyle yapalım diye bir şey çıkacak. Bunu da bilmiyoruz. Ancak bu değişikliğin ya da benzer koşullarda değişikliğe biz de ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Tekrar eden konulardan bahsedelim. EBOB-EKOK'u ortaokul yıllarında da görüyorsunuz, lisede de görüyorsunuz. Halbuki arada çok az bir zaman farkı var. Yine üslü sayı var. Ortaokulda da görüyorsunuz, lisede de görüyorsunuz. Peki gerçekten bu konuları orada tekrar etmeye gerek var mı? Bu düşünülebilir. Ancak şöyle bir durum varsa mesela fonksiyonlar 10. sınıfta da görüyorsunuz, 12. sınıfta da görüyorsunuz. Fakat 12. sınıfta aslında fonksiyonlarla ilgili bir hatırlatmalar yapıyor, bir de bir iki şeye değinilecek. Ama ya o hatırlatmayı yapayım derken birçok okulda öğretmenler 10. sınıf Fonksiyonları tekrar anlatmak zorunda kalıyor. Burada bir düzenlemeye gidilebilir. Yani bu yığılmanın önüne geçilebilir. Bir şekilde de geçilmek zorunda. Aksi takdirde şuna gerçekten de katılıyorum. Müfredat çok yoğun ve öğrencileri yoruyor. Öğretmenleri daha çok yoruyor. Öğretmenler konu yetiştirme telaşesinde. Fakat diğer taraftan konularda çok iyi bir tıraşlama yapılması lazım. Bu da çok önemli. Örneğin şu anda mühendislik fakültesine giden öğrenciler 12. sınıfta türev integrali çok detaylı görmedikleri için ilk sene çok zorlanıyorlar. Ve üniversitede öğretmenler de bu konuları detaylı olarak sormaları gerektiği için en detayına kadar iniyorlar. Ya eskiden türev integral dediğimiz konu çok genişti. Bir sürü formüller vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Bir şekilde hallediliyordu. Ama çocuk üniversiteye geldiğinde rahat ediyordu. Neden? Bunları lisede öğrendiği için. Şimdi çocuk üniversiteye gittiğinde bakıyor ki ben bunları öğrenmedim ya da bu kadar detaylı öğrenmedim desek daha doğru olacak. Burada da problem var. Yani gidip de türev integral gibi konu var. Eğer biraz daha kısıtlanırsa o zaman mühendislik fakültesi gibi fakültelerde sorun yaşanacağını tahmin ediyorum. Umuyorum ki bunlarda kısıtlamalar yapılmaz. Yine Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in söylediğine göre özellikle ortaokul kısmında müfredatta lisans düzeyinde bilgiler var. Lisans düzeyinde bilgiler derken bunun hani matematikte çok fazla zannetmiyorum ama diğer branşlar biliyorsunuz eğitim sadece matematikten oluşmuyor. Diğer branşlarda da bazen ağır konuların olduğunu biliyorum. Umuyorum ki bunlarda yapılan o düzenlemeler öğrencilerin faydasına olur, öğretmenlerin de faydasına olur. Hemen şunu söyleyeyim. Müfredat değişikliği denince herkes fazla tepki gösteriyor. Bu tepkiyi öncelikle YKS, lgs öğrencileri sizleri rahatlatalım. Sizleri etkileyen bir şey olmaz müfredat değişikliklerinde. Bu ne yazık ki bazı başlıklar gördüm. YKS müfredatı değişiyor, şu değişiyor. Değişmiyor arkadaşlar. 3-4 sene sonraki YKS müfredatı değişiyor. Yani sizi etkileyen bir şey yok. Lütfen o yüzden bunlara çok fazla kafa yormayın. Siz normalde ne çalışmanız gerekiyorsa çalışmaya devam edin. Zaten Aralık'ta açıklanacak yeni müfredat ne zaman uygulanmaya başlanacak? Hemen açıklandığı gibi uygulanmaya başlanamaz ki. Neden? Siz ilk dönem konularını eski müfredatta gördünüz. Hop ikinci dönem konularını yeni müfredata göre mi göreceksiniz? Böyle bir şey mümkün değil. Mantıksız olurdu. O yüzden sizler LGS'nize, TYT, AYT'nize çalışmaya devam edin. Ara sınıf var. Bakın müfredat değişikliği bir anda tüm kademelere uygulanmaz. Genellikle kademeli olarak uygulanır. Mesela önümüzdeki sene 1. 5. 9. sınıflarda bu değişiklikler başlar. Bir sonraki sene 1'ler 2'ye geçtiğinde 2. sınıfın yeni müfredatını görecekleri için artık buradan itibaren olan herkes yeni müfredata, ama önümüzdeki senenin 1. sınıfından ileride olanlar 2, 3, 4, 5 olanlar eski müfredata göre ilerlemelerini tamamlarlar. Yani o dönemi bitirirler. İlk öğretim tamamını bitirirler. Sonra ortaokula geldiğimizde 5, 6, 7, az önce 5'i söyledim yanlışlıkla ilk öğretimde, kusura bakmayın lütfen. 5. sınıfa geldiğimizde ben bu sene 5. sınıfa başlayacağım. Başladım. Yeni müfredata göre mi başladım? Önümüzdeki senelerde yeni müfredata göre eğitime devam ederim. Ancak bu sene 6. sınıf olan birisi önümüzdeki sene 7'yi eski müfredata göre, 8'i eski müfredata görür. Genel olarak böyledir.
Bazen tüm sınıflarda aynı anda bir değişikliğe gidiliyor ama bunun sıkıntısı daha önceden yaşanılmıştı, görülmüştü. Umuyorum öyle bir şey yapılmaz. Kademeli olarak 1, 5, 9'dan itibaren bu geçilir ki aldığımız bilgilere göre de o şekilde olacak. Dolayısıyla şu anda okuyan sizler için çok fazla bir değişiklik olmayacak ama siz bitirdiniz, liseye geldiniz, lise ortaokulu bitirdiniz, liseye geldiniz. Lisede tabii ki yeni müfredata göre eğitim alacaksınız. Şunu da son olarak mutlaka söylemeliyim. Eklenecek ve çıkarılacak konular var dedi Milli Eğitim Bakanı. Bu şu demektir. Yeni teknolojiye göre sürekli olarak sistemimiz değişiyor, gelişiyor. Sadece konu çıkartıp sadeleştirmeyeceğiz. Aynı zamanda artık öğrenmemiz gereken müfredat konuları var. Yani eklenmesi gereken yeni konu var. Hatta belki de yeni dersler olacak. Bunların hepsini göreceğiz. Ne zaman açıklanacak? Muhtemelen Aralık ayının ortalarında yeni müfredat açıklanır. Bizler yeni müfredatı inceler, sizlere daha detaylı bilgiler veririz. O zamana kadar lütfen derslerinize normal bir şekilde çalışmaya devam edin. Zaten bu seneyi etkileyen bir şey yok. Bu sene için hepiniz var olan müfredatınızla devam edeceksiniz. Gerekli açıklamaları daha sonra yapacağız. Hepinize başarılar diliyorum.